Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir telefon kilit uygulaması tanıtacağım. Uygulamanın adı Hexlock. Uygulamayı şuradan indirebilirsiniz. Şimdi hemen olaya başlıyoruz. Diyeceksiniz ki telefonlarımızda zaten kilit var bizim. Tuş kilidi, ekran kilidi. Ama bu kilidi açtığınız zaman telefonlarınızı her şeyini istediği gibi kurcalayabiliyor bu telefonu alanlar. Bu uygulamanın olayı ne? Bu uygulama ile birlikte belli başlı uygulamaları kilitleyebiliyorsunuz. Mesela hemen uygulamadan başlayalım. Şöyle, evet burada. Şöyle bir çizelim önce. Tamam. Şimdi benim şifrem bu. Uygulamaya ilk girdiğiniz zaman kapalı ya da iş ya da ev şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Bu ayarladığınız seçeneklerde mesela iş ayarlayacağım ben çünkü şu anda işteyim. İşteyken diyorum ki benim telefonumu alanlar ekranı açsa bile bakalım mesela bu oyunu açamasınlar çünkü burada benim oynadığım oyunun belli bir yerindeyim şu anda. Hani başkası ellediği zaman bu oyunu bozacaktır. Ya da Facebook'uma da giremesinler ve galeri fotoğraflar. Fotoğraflarıma da bakamasınlar. Bunları kilitledikten sonra ayarını yaptım. Şu anda kilitlemedim. Diyorum ki bunlar işteyken kilitlensin. Ve telefonu iş moduna alıyorum ve uygulamadan çıkıyorum. Uygulamalarımı kilitledim şimdi. Ekranı kapadım. Evet, tuş kilidini yapıp geri açtığınız zaman artık uygulamalarım kilitlenmiş oluyor. Hemen şöyle bir Facebook açmaya çalışalım. Ve Facebook açmaya çalıştığım zaman uygulama bana uygulama kilitli olduğunu ve şifreye girmemi söylüyor. Bundan çıkalım geri. Galeriye girelim mesela. Galeride de gördüğünüz üzere şu anda uygulama şifreme girmemi istiyor. Şifremi giriyorum ve uygulama bu şekilde açılıyor. Çıkalım buradan geri. Şifremi bir kere girdiğim için diğer uygulamada da şifre sormamazlık etmiyor ve tekrardan soruyor. Facebook'a girerken de hemen şifremi giriyorum. Uygulama bu şekilde çalışıyor. Bu uygulamayı iş ve ev için farklı profillerde kullanabiliyorsunuz. Ne bileyim, evdeyken tekrar uygulamaya girerken bunu açıyorum. Evdeyken başka uygulamalar kilitlensin, işteyken başka uygulamalar kilitlensin ya da ne bileyim kilitlemeyi iptal et. Bu şekilde çok kolay bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz bunları. Gördüğünüz üzere uygulama Wi-Fi hatlarını da destekliyor. Diyelim ki sadece ofisinizde olan bir Wi-Fi internetine bağlandınız. O zaman direkt olarak iş profilini aktif ediyor. Bu zaman da ne oluyor? İşe geldiğinizde uygulama kendisi anlıyor ve bu sayede de belli uygulamaları kilitliyor. Ne oluyor? İş arkadaşlarınız telefonunuzun şifresi olmasa bile bazı uygulamalarınızı, programlarınızı kurcalayamıyor. Bu uygulama bu şekilde arkadaşlar. Eğer bu şekilde bir ihtiyacınız varsa bu uygulamayı tavsiye ediyoruz. Tekrardan söylüyorum, buradan uygulamayı indirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.